Yenisini yap. Bunun yenisini, bunun yenisini yaptık demiştim ben.
Yenisini yapalım. Aynen aynen.
Bu şey değil. Bunu direkt götürüyorum.
Bizde sıkıntı olmaz biliyorsun.
Şu köşeleri şeysi yapıldı. E, pislik falan kalmayacak köşelerde biliyorsun.
Hayır hayır. Bunun şimdi ayna gelecek olduğu için bak biz bunların arkasını boyuyoruz komple.
Pis yapacağız. Tamam.
Ee, yani şunlar da kaymak gibi.
Bir tane parça arkasında beraber. Tabii.
Tamam parça
Kapalı. Bundan metal yapıyorlar. Aile olarak hep birlikte bu işe gönül verdik, el verdik. Ee, bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana bu işlerle uğraşıyoruz. Bu mobilya sektörünü de e, daha önceden kerestecilik yaptık. Sonra bu mobilya sektöründeki sanattan e, ve işin zevkinden dolayı biz bu işlere gönül verdik. Ustaların eski bir terimi vardı. Eti senin, kemiği benim şeklinde evlatlarını tekrar aslında getirmeleri gerekiyor. Bu sektörden veya diğer sektörlerden, ustalık, zanaat gerektiren sektörlerden yeni gençler yetişmesi gerekiyor. Emin olun önümüzdeki dönemde bu çok çok daha büyüyecek. Bu sıkıntılar çok fazla e, gündeme gelecek. Çalıştıracak veya çalışacak veya sanatını icra edecek yeni gençler bulunamayacak yani. İki tane evladım var. Birisi mimar, birisi mühendis. Kızımız var, o daha küçük, büyüyor. E, mimar da mühendis de bu mutfağın, mutfaktan yetiştiler. Çok şükür hala da birlikteliğimiz beraber devam ediyoruz. Yeri geliyor böyle bize e, güncel sektörden, gelişmelerden bizlere yön veriyorlar. Ellerinden geldiği kadar bizlere destek yapıyorlar.
Ben ortaokulu bitirdim. bin dokuz yüz seksen sekiz yılıydı. Abimle beraber, rabıta, çakım, silim, cila işiyle beraber o yıldan bu yana abimle beraber biz şu anda faaliyet gösteriyoruz. O zaman ilkokul çıkan çocuklar okuyan okuyordu, ortaokul devam ediyordu. Okumayan çalışmaya geliyordu. O zamanlar eleman sıkıntısı yoktu. Bu sektörde eleman sıkıntısı çok. Ee, bu sebepten dolayı çırak da usta da yetişmediğinden dolayı yeri geliyor biz çalışıyoruz, yeri geliyor yeğenlerim var, biri mimar, biri mühendis. Onlar geliyor yardım ediyor. Yeri geliyor dıştan montaj ekibi olarak arkadaşlardan ayarlıyoruz. O şekilde çözmeye çalışıyoruz. Yaptığımız iş bir sanat, görselliği çok. E, hele son zamanlarda Teknolojinin ilerlemesiyle beraber böyle değişik güzel mobilyalar yapıyoruz.
yirmi bir yıldan beri Soyup Bakır Mobilya'yla beraber çalışıyoruz. Ee, yani her şeye çalışıyoruz, çabalıyoruz. Ama şu anda eleman sıkıntımız var. Ee, maalesef sektör bitmek üzere yani bu şekilde gidersen. Eğitim sisteminden kaynaklanan bir durum gibi görünüyor. Yani durum bu. Temel sorun e, meslek liselerinin biraz kısıtlanması lazım yani. Meslek lisesini yönelten öğrencilerden dolayı e, maalesef sektörlerde, inşaat sektörlerinde özellikle sıkıntılarımız büyük.
Da şeyi
Merdiven ne olacak?
hallolur o. <laughs> Kasa kasa.
Önemli değil.
Falan görünüyor. Babam çok güzel doldurmuş. Olacağını zannetmiyorum. Keşke yapı denetim bir şey demeseydi. Keşke böyle bir şey demeseydi.
Ya
Yaklaşık on iki on üç yaşından beri yazları olmak üzere e, mobilya sektörünün içerisindeyiz. Tabii mesleğimizi seçerken mobilya sektörünün içerisinde olmamız da bize yani katkıda bulundu yani. Babamlar işte on altı yaşından beri bu sektörün içerisinde olduğu için hani e, kendileri işte ne bileyim tadilat olsun, inşaat olsun o konularda e, kendi bildikleriyle yani halk içerisinde öğrendikleriyle e, bu işleri ilerlettiler. E tabii ben abimle be- birlikte hani inşaat mühendisi, mimar birlikte yetiştiğimiz için e, bu işleri biraz da artık profesyonelleştirmeye başladık. Yani tasarımlarımız olsun, çizimlerimiz olsun. Yani e, teknolojik olarak yeni imkanlar olsun. E, o tarz katkılarımız oluyor yani. Genelde e, şu anda villa projelerimiz var, apartman projelerimiz var. E, hani genelde müşterilerimizin isteği üzerine e, tadilat projelerimiz var. Hani çizimde işin içerisine girdiği için o şekilde profesyonel bir şekilde işlerimizi ilerletmeye çalıştırıyoruz yani.
Vallahi kendimi bildim bileli bu işlerin içindeyim. Ee, neden? Yani babam bizi bu konuda sağ olsun çok fazla bir şekilde e, çalıştırdı, ezdi. Yani e, çalışın, okumanın kıymetini bilin şeklinde e, bizi yönlendirdi, yönlendirmeler oldu. Yani biz de işte yazları e, çok aktif bir şekilde üç ay yaz tatilinde e, çalışıyorduk, şey yapıyorduk. Yani çalışma hayatımız oluyordu. Ondan sonra e, bir inşaat mühendisliği üniversite sınavına girip inşaat mühendisliği bölümünü kazandım. E, bu kazanmamındaki en büyük, yani bu bölüme yönelmemdeki en büyük sebeplerden biri de e, işte biz yıllardır bu işlerin içinde olduğumuz için kendim bu alanda bir altyapım olduğunu bildiğim ve düşündüğüm için daha fazla nasıl geliştirebiliriz kendimizi, işlerimizi, yani daha farklı insanlara nasıl dokunabiliriz, insanların e, isteklerini, yani yuva olarak atfettiği yerleri nasıl biz şekillendirebiliriz boyutunda çok düşüncelerimiz ve hayallerimiz olduğu için meslek olarak buraya yöneldik. Bu merdiveni burada Başka dikkat edilmesi gereken konu yok. İşte şu iş yeri bacaları önemli.
Aynen.
Diğer işte sıkıntı olan şeyi yapmamız lazım.
Uygulasınlar, yerinde yaptıralım.
Ya, onları da şey yapalım. Başka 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 kalıp bunu şıkır şıkır. Çok güzel.
Elimiz.